Evet arkadaşlar, yine kazı kazan videosunda beraberiz. Ee, üç adet kartım var. Para yağmuru, yirmiye katla ve süper altın. Ee, süper altınla başlıyorum arkadaşlar. Bakalım bugün şansımızda bir şey var mı? Evet, önce bonus atnalı. Taç. yirmi, iki bin, beş yüz bin, on, on bin, bir on daha, bir beş yüz bin daha. Evet arkadaşlar, buradan bakalım ne çıkacak. Bir on bin çıktı ama bu kartımız da boş arkadaşlar. Evet, yirmiye katla kartımıza bakıyoruz. Önce kazanan numaralar dokuz, otuz yedi, on yedi ve yirmi bir, yirmi üç, on altı, kırk üç, on bir, kırk dört, otuz altı, hep bir aşağı bir yukarı çıkıyor. Ee, sıfır dört, dört, otuz üç, üç, altı. Evet arkadaşlar. Bugün de bunda da bir şey çıkmadı. Son kartımız olan para yağmuruna geçiyorum. Kazanan semboller: hazine, zar, tren, balon ve kolye, yüzük, yonca, anahtar, cüzdan, bavul, zar, pardon nar, pasta, araba, atnalı, altın, anahtar, çuval, taç, yat, yıldız. Bakalım son satırda bir şey çıkacak mı? Uçak, kart, tavşan, ev ve kasa. Evet arkadaşlar, bunda da bir şey çıkmadı. Bugün hiç para kazanamadık. Olsun. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar.